Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız maalesef çok iyi olduğumu söyleyemem. Dün gece benim için biraz uzun bir geceydi ve bu videoda da size biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu yaşadığım tecrübelerde beni bazı konular üzerinde düşünmeye sürükledi. Bu videoda size olanlardan bahsedeceğim. Yani bildiğiniz üzere dün zaten video yükleyemedim ve bunun sebebini sizlerle paylaşacağım. Şimdiye kadar hiç bu kadar uzun süre durmamıştım hastanede, hele ki acil bölümünde. Ama maalesef bu seferki tecrübemde birazcık müşahede altında kalmam gerekti. Dediğim gibi bu videoda sizlerle tecrübelerimi paylaşacağım ve bu tecrübeden neler çıkartabiliriz? Ben neler çıkarttım ve sizlerle hangi kısımlarını paylaşabilirim? Sizlere biraz bundan bahsedeceğim. Ama ondan önce tarzımı değiştirmek istiyorum ve videonun kalanına öyle devam etmek istiyorum. Siz şimdi şu kısa videoyu izleyin ve ben de hemen tıraş olup geleyim. Evet, yeni bir Murat'la videoya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tarzımı değiştirdim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ben aslında hayatımda bu tarz değişiklikler yapmayı seven birisiyim. O yüzden de işte önceki halimden sıkılmıştım. O yüzden bundan sonra böyle devam etmek istedim. Şimdi isterseniz size hikayeyi en başından anlatayım. Geçtiğimiz gün, yani evvelsi gün gece eve birazcık geç geldim. Yani on ikide eve gelmiştim. Ondan sonrasında yemek yedim, duşa girdim, işte hazırlıklarımı yaptım ve uyudum. Sanıyorum bir buçuk gibi yataktaydım. Yani bir buçuk iki gibi uyumuştum. Sonra yaklaşık üç dört gibi tekrar uyandım ve kalkıp istifra ettim. Yani kustum. Anladığım kadarıyla geçtiğimiz günlerde çok fazla yorulduğum ve uyku ve beslenme düzenim olmadığı için bu tarz bir cevap verdi vücudum bana. Aslında günlük hayatımda bu tarz şeylere alışkın değilim. Yani ben e, gerek psikolojik açıdan gerek fizyolojik açıdan, yani fiziksel olarak daha sağlıklı geçiririm günlerimi. Yani çok sık hasta olmam mesela. Ama arada sırada bir tabii ki vücudumu çok zorladığımda bu tarz cevaplar verebiliyor bana. Yani bu yaşadığım şeylerin sebeplerini şöyle sıralayabiliriz. Uyku düzensizliği, beslenme düzensizliği, son günlerde videolar, yani bu YouTube işleri beni çok fazla yoruyor ve zaten diğer düzensizliklerimin sebebi de YouTube. Bu saydığım dengesizlikler benim vücudumu sanırım düşündüğümden daha fazla yıprattı. Ve ben farkında olmadan bana böyle bir cevap hazırladı. Şimdi o gün kalktım ve eve geldikten sonra yediğim şeyleri olması gerekenden daha erken vücudumdan çıkarttım. Ve sonrasında doktorlarla da konuştuğumuz kadarıyla şöyle bir durum tezahür etmiş. Ben yediklerimi refleks olarak kusarken karın kaslarımı çok fazla sıkmışım ve biliyorsunuz spor yapıyorum ve abdominal kaslarım, yani bel çevrem, karın çevrem birazcık güçlü. Ben normalde bilinçli olarak kaslarımı o kadar sıkamam. Bizim vücudumuzun refleks olarak yaptığı şeyler zaman zaman insanüstü ya da bizim potansiyelimizin üstünde bir performans sergiliyor. Yani mesela siz atıyorum günlük hayatta yüz kiloyu kaldıramazsınız. yüz kiloyu yerinden oynatamazsınız. Ama eğer doğadaysanız ve sizi bir ayı kovalıyorsa yüz kiloyu kaldırabilirsiniz. Hatta yüz elli kiloyu da hareket ettirebilirsiniz. İşte bende de bu tarz bir durum söz konusu oldu.
Yani ben e, o kusma süresinde karın kaslarımı çok fazla sıktığım için iç organlarımda çok yüksek bir basınç oluşmuş ve midemde ve bağırsaklarımda yer yer kanamalar olmuş. Ben de zaten yani o gece yaklaşık on beş kere falan kustum. İrili ufaklı ve bazılarında, hatta büyük bir çoğunluğunda kanlıydı yani çıkarttığım şeyler. Bunun sebebi dediğim gibi benim karın kaslarımın o kusma refleksini gösterirken ki fazla basınç oluşturmasıyla beraber midemin bundan zarar görmesiymiş. Her neyse, ondan sonra acile gittik annemle beraber ve o gece boyu, yani sabaha kadar, hatta ertesi gün öğlene kadar iki tane serum yedim. dört ya da beş kez kan alındı benden ve şimdiye kadar ilk defa tecrübe ettiğim nazogastrik sonda takıldı. Bizim sonda dediğimiz şey aslında bir çeşit boru ve nazo yani nazal burunla alakalı demek. Gastrik de mide ile alakalı demek. Nazogastrik de işte burundan mideye doğru bir tüp. Bu boruyu burnumdan mideme kadar soktular ve o şekilde baktılar. Acaba midemde bir kanama var mı diye, mide kanaması geçiriyor muyum, aktif bir kanama var mı diye baktılar. Ama neyse ki böyle bir durum söz konusu değilmiş. Yani yalnızca o istifra sırasındaki kasılmalardan dolayı midemin duvarı çok zorlandığı için böyle kanamalar oluşuyormuş. Yaklaşık on on iki saat kadar acilde durdum ve bu benim hayatımda en fazla hastanede durduğum süreydi. Şu anki halimi soracak olursanız gördüğünüz gibi en azından konuşabiliyorum. Yani en azından ayakta durabiliyorum. En azından su içebiliyorum ve yemek yiyebiliyorum. Bu sabah güzel bir kahvaltı yaptım. Tabii ki eskisi kadar yiyemiyorum. Yani bir öğünde iki bin kalori yiyemiyorum tabii ki. Ama en azından yemek yiyip su içebiliyorum dediğim gibi ve bu benim için çok büyük bir şey olmaya başladı. Aslında bu videoda da sizlere biraz bundan bahsetmek istiyorum. Normal hayatımızda, günlük hayatımızda biz yemek yedikten sonra yediğimiz yemeği kusmadığımız için mutlu olmuyoruz. Normal hayatımızda biz ayağa kalkmak istiyoruz ve ayağa kalktıktan sonra mutlu olmuyoruz. Biz bir şey yapmak istediğimizde onu yaptığımız için pek mutlu olmuyoruz. Çünkü bunlar bizim için sıradanlaşmış oluyor. Ama ne zaman ki hayat bunları bizim elimizden alıyor, yani mesela hayat ne zaman ki bizim su içemememizi sağlıyor, ne zaman su içmemizi engelliyor, işte o zaman bir bardak suyun kıymeti çok yüksek oluyor. Bildiğiniz üzere dün video yükleyemedim çünkü gerçekten dediğim gibi çok kötüydüm. Şu an biraz kolum ağrıyor. Yani dirseğimin ön kısmı, çünkü oraya yaklaşık dört beş yerden iğne girdi. Yani oradan kan aldılar. Sol koluma da damar yolu açıldı. Serum sol kolumdan verildi. Ama o kadar acımıyor. Dediğim gibi sağ bisepsimin e, dirseğime bağlanan kısmında birazcık ağrı var. Onun yanında karın kaslarım ağrıyor. Çünkü karın kaslarımı ne kadar spor yaparsam yapayım çok uzun süredir bu kadar kasamamıştım. Yani istesem de kasamam anlattığım gibi. Ve bunun yanında böyle derin bir nefes aldığımda ya da birazcık karın kaslarımı sıktığımda, hapşurduğumda, öksürdüğümde falan iç organlarımda bir ağrı hissediyorum. Yani o, o tahribattan dolayı tabii ki yer yer aşınmalar ve zararlar, yaralar meydana geldi iç organlarımda. Şimdi rahatlayabilirsiniz çünkü bunlardan <laughs> daha fazla bahsetmeyeceğim. Ben de anlattıkça üzülüyorum ve birazcık canım sıkılmıyor değil. Şimdi daha iyiyim ve umarım önümüzdeki günlerde daha da iyileşeceğim. Şimdi arkadaşlar, insanlar Gerçekten zaman zaman hepimiz duyuyoruz. Çok farklı durumlardan kurtuluyorlar. Yani kimisi mesela depremde göçük altında kalıyor. Kimisi amansız bir hastalığa yakanıyor. Kanser gibi ya da günümüzde virüs gibi. Bu duruma girmiş insanların psikolojilerini anlamak çok güç. Yani onlarla empati yapabilme yeteneğimiz gerçekten çok sınırlı. Ne zaman ki hayat bize bu tarz şeyleri yaşama fırsatı veriyor, işte biz o zaman bunların biraz olsun farkına varabiliyoruz. Ben de bu geçtiğimiz otuz altı saatte daha çok bunları düşündüm diyebilirim. Yani düşündüm ki bu insanlar o haldeyken ya da o halden çıktıktan sonra nasıl bir psikolojiye sahip oluyorlar? Bunlar hepimizin başına zaman zaman geliyor. Yani irili ufaklı şekilde hepimiz bu tarz şeyler tecrübe edebiliyoruz. Ve işte biz bu noktalarda şunları düşünmeliyiz. Bu düştüğümüz yerden en kısa zamanda nasıl kurtulabiliriz? Ben bundan ne çıkartabilirim, ne öğrenebilirim, bunlara bakmalıyım. Ve sizlere de aynı bakış açısını tavsiye ederim. Önemli olan bizim ne kadar sık yere düştüğümüz ya da geri planda kaldığımız değil. Önemli olan düştükten sonra ne kadar hızlı kalkıp ne kadar hızlı eski halimize dönebildiğimiz. Eğer siz de bundan sonra bir hastalık, bir şanssızlık ya da bir çeşit kaza geçirirseniz aklınızda lütfen bu söylediklerimi bulundurun. Çünkü o noktadan sonra sizleri ileri taşıyacak, sizlere iyi gelecek, sizleri iyileştirecek tek bakış açısı bu. Hayatın sizin karşınıza çıkardığı kazalara ne kadar erken bu açıyla bakmaya başlarsanız o kadar erken bir şekilde onlardan öğrenmeye ve onlardan fayda almaya başlarsınız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz saatlerde bu tarz şeyler yaşadım ve bunlardan öğrendiklerimi elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizlerin başına böyle şeyler gelmez ve umarım bu tarz bir durumla karşılaşırsanız aklınızda bu bahsettiğim bakış açıları olur. Şimdiye kadar siz bu tarz bir durumla karşılaştınız mı ve bu tarz bir durumla karşılaştıktan sonra aklınızda neler canlandı? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.